Hürriyet Dünyası Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nin balyoz davasında yeniden yargılama talebini geri çeviren kararını kaldırdı. Karar balyoz sanıkları Doğan Temel, Recep Rıfkı Durusoy ve Levent Kerim Uçan'ın avukatı Hakan Tunçkol'un itirazı üzerine alındı. 11. Ağır Ceza Mahkemesi bu kararıyla balyoz davasının yeniden yargılama talebini incelemesi gerekecek olan heyeti de belirledi. Mahkeme kararında yeniden yargılama talebini yargılama sürecine katılan hakimler karara bağlayamaz denildi. Balyoz'daki yeniden yargılama taleplerini incelemekle görevli heyet ise İstanbul 17. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Gökmen Demircan, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi Üye Hakimi Nalan Can ve Üye Hakim Abdullah Öztürk oldu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde İzmir'de yaptığı hologramlı konuşma dış basında büyük ilgi gördü. Başta Guardian, Business Insider, Daily Mail olmak üzere birçok yayın organında yer bulan haber, The Atlantic dergisinin sitesinde en popüler ilk 10 haber arasında 3. oldu. The Verge, The Atlantic, Huffington Post ve MSN'in haber siteleri ise haberi Recep Tayyip Erdoğan ordu olmayan başbakan, 21. yüzyıl siyasetine hoş geldiniz. Türkiye Başbakanı 3 metrelik hologramla konuşma yaptı ve Türk Başbakanı büyük etki yaratmayı biliyor manşetleriyle verdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın çılgın proje olarak lanse ettiği Kanal İstanbul projesi İstanbul Bilgi Üniversitesi Dolapdere kampüsünde konunun uzmanlarınca masaya yatırıldı. Uzmanlardan şu uyarı yükseldi: Ya kanaldan vazgeçeceğiz ya İstanbul'dan. Bilim insanları Erdoğan'ın 2011 yılında genel seçimleri öncesinde kamuoyuna duyurduğu Kanal İstanbul projesinin ekolojik dengeleri bozacağı, İstanbul'da deprem riskini arttıracağı, maliyeti dahi hesaplanamayacak bir risk oluşturacağının altını çizdi. Panele katılan bilim insanlarının ortak eleştirisi projenin kapalı kapılar ardında yapılması ve proje yapım sürecinde bilimden faydalanılmaması. Sevgili izleyiciler, Merkez Bankası faizleri sert arttırdı. Peki tüketicilere bu nasıl yansıyacak? İşte bunun cevabı. Ekonomistler tüketicileri yakından ilgilendiren bu kararın kredi ve mevduat faizlerine etkisinin sınırlı olacağını belirtiyor. Piyasanın %8-9 civarında fonlamayı faiz oranlarına yansıttığını belirten ekonomistler, politika faizinin %10'a çıkmasının kredi ve mevduatlarda 1 ila 1,5 puan artış yaratacağını belirtiyor. Oyak Yatırım Banka Analisti Metin Esendal'a göre Merkez Bankası'nın sert kararı kredi ve mevduat faizlerini 1,5 puan arttıracak. Esendal bu kararla talep tarafının olumsuz etkileneceğini ancak insanların tasarrufa yöneleceğini belirtti.
Acil durumlarda ihbarda veya şikayette bulunabilme imkanı sağlayan 155 SMS servisi 1 Şubat'tan itibaren hizmete girecek. Yapılan açıklamada Emniyet Teşkilatı'nın yurt çapında vatandaşların polise daha hızlı ve kolay erişimini sağlamak amacıyla teknolojinin getirdiği iletişim ve haberleşme sektöründeki yenilikleri bünyesine katarak ilerlediği bildirildi. Vatandaşların 155 polis imdat acil çağrı merkezleriyle polise daha hızlı ve kolay erişebildiğini belirten açıklamada bu çerçevede 155 SMS servisinin de hayata geçirileceği ve konuya ilişkin en fazla talebin ise engelli vatandaşlardan geldiği ifade edildi. Zor bir durumla karşılaşan vatandaşların 155 SMS ihbar servisine SMS atarak ihbar veya şikayette bulunabilecekleri vurgulandı. SMS'ler hangi konumdan gönderilmişse ihbar o coğrafi konumdaki ilin 155 polis imdat acil çağrı merkezine iletilecek. Sevgili izleyiciler, sonunda teknoloji giysilerimize de bulaştı. Bakın nasıl. T-shirt OS ismini taşıyan yeni bir tişört dünyanın ilk programlanabilir LED tişörtü olma özelliğine sahip. Telefonlarla bağlantı kurabilen teknolojik tişört tweetleri, fotoğrafları ve hatta normal yazıları doğrudan tişörtün ön yüzüne yansıtabiliyor. Bunu da LED ışıkları sayesinde yapıyor. Çamaşır makinesinde yıkanabilen ve programlanabilen özellikleri dışında tişört aynı zamanda esnek bir yapıda olduğundan rahatça katlayabiliyorsunuz. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Atletico Madrid'in antrenmanında sağ ayak arka adalesinde ağrı hisseden Arda Turan'ın fazla yüklenmeden kaynaklanan bir sakatlığı olduğunu açıklayan İspanyol kulübü, Türk futbolcunun Atletik Bilbao maçının kadrosuna alınmamasına karar verdiğini açıkladı. Süleyman Seba'nın başkanlık yaptığı dönemde biri namağlup olmak üzere Beşiktaş'ı üst üste 3 kez şampiyon yapan Gordon Milne, Onursal Başkan'ın rahatsızlanarak hastaneye yattığını duyunca her gün durumunu yakından öğrenebilmek için bilgi alıyor. Sevgili izleyiciler, bültenimize piyasa ekranıyla devam ediyoruz. Ve şimdi de sırada hava durumu raporu var. Hürriyet Dünyası Haber Merkezi'nin hazırladığı günün öne çıkan gelişmelerini izlediniz. Haberlerimizin ayrıntılarını hürriyet.com.tr'den takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.